Orta Cami bin yedi yüz elli bin yedi yüz elli iki yılları arasında Devoğlu Mustafa Ağa tarafından inşa ettirilmiştir. Adapazarı Orta Cami oldukça mütevazi ve sade bir yapıya sahiptir. Aynı zamanda Adapazarı'nın silüetinde önemli bir yere sahiptir.
Bana bakarak konuş.
Bilindiği üzere e, Adapazarı deprem bölgesindedir ve yirmi beş senede bir büyük depremler yaşanmaktadır. Ancak bu depremlere rağmen Adapazarı Orta Cami dimdik hayattadır ve bilindiği, bilindiği üzere önemli bir tadilatta geçirmemiştir. Bunca depreme rağmen üç asra yaklaşan varlığıyla şehirde orijinalliğini koruyan en eski ve tek bina olma özelliğine sahiptir. Minberiyle, kürsüsüyle, şadırvanıyla, kubbesiyle Tozlu Cami orijinalliğini korumaktadır. iki bin on beş ve iki bin on yedi yılları arasında Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından Orta Cami tadilatı alınmıştır. Yapılan çeşitli düzenlemeler ve tamiratlarla beraber e, orijinaline cami yakınlaştırılmıştır. Caminin dışı da ahşap kaplamadır. Camimizin alt katında şadırvan mevcuttur. Bu şadırvan sular kesilse dahi e, bölge civar esnaflarına ve cemaatimize hizmet edebilecek şekilde bir hafta boyunca e, su ihtiyacını karşılayabiliyor. Hatta depremde de e, sular kesik olmasına rağmen buradan belediyenin yardımıyla depo doldurularak halkın su ihtiyacı karşılanmıştır. Ben bir buçuk yıldan beri bu camide görev yapıyorum müezzin kayyum olarak. Gerçekten çok güzel bir duygu. Hem onurluyum hem de gururluyum böyle tarihi bir camide görev yapmaktan dolayı. Buranın cemaatin çoğunluğunu esnaflar oluşturmaktadır. Bu esnaflar beş vakit namaza, vakit namazlarına gelerek hem işlerini yapıyorlar hem de camide ibadetlerini eda etme fırsatı yakalıyorlar.
Lira param vardı. yirmi liraya döner yedim, yirmi liraya mantı yedim.